Yeni ofisimizle yepyeni bir kültür inşa ediyoruz. Bu yalnızca mimari bir değişim değil, iş yapış biçimimizi, iletişimimizi ve üretkenliğimizi dönüştüren bir yolculuğun başlangıcı. Merkezine insanı alan bu dönüşümde doğaya saygılı, sürdürülebilirlikten ilham alan, enerji verimliliğini ve doğal ışığı önceleyen bir çalışma ortamı hayal ettik ve gerçeğe dönüştürdük. Artık sadece çalışılan değil yaşayan, bireysel potansiyeli destekleyen, ekip ruhunu besleyen bir atmosferdeyiz. Burada her detay yaratıcılığı ve verimliliği arttırmak, birlikte üretmeyi kolaylaştırmak için tasarlandı. Bu ofis, üç G'nin temel değerlerini, şeffaflık, güven, saygı ve tutkuyu her köşesinde yansıtan bir ilham alanı. Sadece bugünün değil, geleceğin ihtiyaçlarını da karşılayacak bir vizyonun eseri. Çünkü biz biliyoruz ki iyi bir ortam, yaratıcı fikirlerin doğduğu yerdir. Ve biz bu yolculukta yalnızca işimizi değil, yaşamı da dönüştürmeyi hedefliyoruz. Birlikte çalışmanın, birlikte üretmenin gücüne inanıyoruz. Bir dönüşüm yolculuğundayız ve bu yol birlikte yürümeye değer.